Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te oyunun hilelerine bakıyoruz. Evet, şimdi ilk hilemiz için dümdüz ve mükemmel güçlü olan bir yola gitmeliyiz. Evet, bu yol mükemmel olmalı. Bu radyoda bir açık olmasa zaten şaşıracağız. Neyse, şöyle devam edelim. Şurada trafiği kapatabilsem trafiği kapatırım. Buradan yaparım. Kapatabilirim. Trafiği şöyle kapatıyoruz. Şurada ilk hilemizi yapalım. Mesela ilk hilemiz bas off. Bu abimiz geçmeseydi yapardık. Evet, ilk hilemiz bas off. Göründüğü üzere böyle roket hasarlı ve silahlı bir helikopter spamlıyor arkadaşlar. Hemen binelim. Göründüğü üzere az önce yanlışlıkla ateş ettim. Ben bunu kullanmayı pek fazla bilmiyorum. Ama şu otobana gidebiliriz. Otoban. Evet, şimdi otobanın tam ortasına mükemmel bir iniş yapmalıyız. Helikopter pilotları bizi izliyor olabilir. Dırın. Evet, böyle göründüğü üzere mükemmel bir iniş yaptık. Bu inişimiz mükemmel olduğu için kolumuza çarptılar. Evet, şimdi bu kolumuza çarptıklarına göre canımız azaldı ya. Canımızı, işte nefesimizi falan filan fulllemek için şu hileyi yazıyoruz. Turtle. Bunu yazıyoruz ve zırhımız, şeyimiz full maxlanıyor arkadaşlar. Şöyle bir kere daha durdurabilirsem trafiği. Buraya da uçak spawnlayacağız birazdan. Neyse, baştan kopyayı verdim ama olsun. Şimdi bize çarpmasınlar diye diğer hilemizi göstereyim. Pain Killer. Bu arkadaşlar bize 5 dakikalığına ölümsüzlük veriyor. Şöyle klavye up. Bu arkadaşlar işte mesela Neyse şu an göstermeyeyim. Az önce gösterdiğim hile arkadaşlar. Eğer herhangi bir polis peşimize düşerse, yani işte 1-2 yıldızsak onu iki kere yazıyorsunuz ve o şey kapanıyor. Polis gidiyor. Okey. Diğer hilemiz. Diğer hilemiz Tool Up. Evet. Tool Up. Bu size maksimum şeyli mermili silahlar veriyor. Pistol hariç. Göründüğünüz üzere bunları veriyor. Aslında birkaç kere Tool Up yazarak da arkadaşlar silahlarınızın mermilerini 2000, 3000 falan filan yapabilirsiniz. Burada ben bir dakika daha değil. Dur. Aferin, iyi yaptın.
Well, I'll be a monkey's uncle.
Evet, göründüğünüz üzere böyle bir şey yaptık. Uçak spawnlıyoruz. Uçağımıza binelim. Arkadaşlar bu uçağın nasıl kullanıldığı hakkında da bir videom olacak. O videomu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Gelecek zamanlarda. Evet. Hadi artık kalkabilirsek. Yani, dur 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 dur. Dümdüz dümdüz. Hoppa, evet kalktık. Ama ben arkadaşlar baştan söyleyeyim. Pervaneyi çalıştırmak için W tuşuna basmalısınız. Ve basılı tutmalısınız uçarken de, yoksa uçak düşer. Neyse. Neyse. Diğer bir hilemiz Sky Dive. Bakın. Sky Dive. İşte arkadaşlar bu hile sayesinde size paraşüt veriyor. Ama bunu şurada kullanıyorsunuz. Yani uçaktan falan, helikopterden falan atlarken değil bir tek. Şöyle bir çekelim. Güzel oldu. Okey. Çakıldık. Göründüğü üzere 5 dakikalık ölümsüzlüğümüz var. Hiçbir şey olmadı bize. Evet bakın. Yıldız geldi. Love you up. Gitti. Neyse arkadaşlar, bir sonraki hilemizi göstereyim. Sky Fall. Havadan sizi böyle bırakıyor ama ölümsüzlüğünüz, yani gözünüz açık olacak. Ya da şöyle Ben doldum. Paraşütüm de olacak. Paraşütün olması aslında bence daha iyi. Ama eğer paraşütünüz cidden geldiyse kullanabilirsiniz bir tek. Paraşütüm de benim cidden gelmemiş. Bir Sky dive yine yapalım. Paraşüt geldi mi? Bakıyoruz, geldi. Sky fall yine. Unutmadıysam F ile açılıyordu. Space miydi? Evet, böyle de ölünüyor arkadaşlar. Eğer ölümsüzün açık değilse de. Aa, bu görevimizin olduğu yer. Neyse.
Being a DJ too, you know?
<coughs>
You ain't kidding.
Evet, şimdi diğer bir hilemiz ise Rocket. Şöyle motor spamlıyor. Ve arkadaşlar motorda kask nasıl takılıyor biliyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz ve takılıyor. Neyse. Öyleyse arkadaşlar CTRL ile kaldırılıyor.
This don't make no fucking sense.
Ve böyle kaza yapılıyor. Neyse. Bir sonraki hilemizden pek fazla emin değilim ama olsun. Hadi bakalım.
You still owe me a drink.
Low. Woohoo! Doğru yapmışım. Arabalar yine de hızlı. Evet, şimdi diğer hilemize geçelim. Fire Fist. Fire Fist miydi? Bir dakika. Neyse, bu hilemiz olmuyor. Okey. Bir de Comet. Böyle bir araba spamlama hilemiz var. Bir de low. Oh, low gravity'miz olmuyor. Tamam. Skyfall yapalım buradayken. Bakalım ölecek miyiz? <coughs> Araba! Mongo arabası mıydı? Bir dakika. Ha, hatırladım. Değilmiş. Neyse. Bugünkü videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.